Burak ön direğe doğru hareketlendi. Herkese açtı top. Burak vurdu, gol! Galatasaray 1-0 öne geçiyor 14.
Teknik direktör Hamza Hamzaoğlu'nun gelişiyle birlikte takımda gözle görülür performans artışı oyuncuların bireysel istatistiklerine de yansıdı.
dakika. Burak Akhisar'a 4 maçta 4 golü vardı. 5. maçta 5. golü.
Konyaspor maçının yıldızı Kral Burak Yılmaz, Süper Lig'de bu sezon oynadığı 13 maçta 9 gol atarak yerli oyuncular içinde ilk sıraya yükseldi.
Akhisar Belediyespor maçını boş geçmiyor bu akşam da Burak. Galatasaray 1, Akhisar Belediyespor 0.
Burak Süper Lig'in son 3 haftasında 5 gol atmayı başardı.
Gol Burak'la geliyor.
Gaziantepspor karşısında 1 gol atan Burak Yılmaz son 2 haftada Akhisar Belediyespor ve Konyaspor filelerini ikişer kez havalandırdı.
Selçuk vuruyor. Direkten geri geldi. Burak 2-0. Burak attı 2-0. Galatasaray 2. Akhisar.
Hamzaoğlu yönetiminde daha fazla şans bulmaya başlayan Umut Bulut da grafiği yükselen oyunculardan.
Melo. Solda Cemaili.
Konyaspor karşısında ilk 11'de sahaya çıkan tecrübeli oyuncu Galatasaray'ı 1-0 öne geçiren golü kaydederken bu sezonki 3.
Cemaili orta içeri doğru Burak arkada. Gol pozisyonu Umut. Uzak direkte affetmedi.
golüne ulaştı.
Topu ağlara gönderiyor.
Umut Bulut oyunda kaldığı süre boyunca Konyaspor savunmasına baskı yaparak rakibi de rahatsız etti.
Galatasaray Karabük deplasmanında Umut'la bir kez daha öne geçiyor.
Galatasaray 2012-2013 sezonu başında gelen Hamit Altıntop Süper Lig'de ilk golünü attı. Konyaspor maçıyla 42. kez Süper Lig'de forma giyen Hamit Altıntop bir gol atarken sarı kırmızılı forma altında ilk resmi golünü 12 Mart 2013'te Şampiyonlar Ligi 2. tur maçında Schalke karşısında atmıştı.
Hamit kaleye baktı. Hamit vurdu, gol! Süpersin Hamit, büyüksün. Büyüksün Hamit, büyüksün.
Galatasaray'da teknik direktörlük görevine Hamza Hamzaoğlu'nun gelmesinin ardından Emre Çolak adeta yeni bir transfer gibiydi. Hamzaoğlu ile birlikte 4 maçta ilk 11'de sahaya çıkan genç futbolcu adeta yeniden doğdu. Özellikle Konyaspor maçının ilk yarısında çok iyi bir performans gösteren Emre, Selçuk'un pasında harika bir gole imzasını attı ve ligde 685 gün sonra golle tanıştı. Toplamda ligdeki 6. golüne ulaşan 23 yaşındaki orta saha oyuncusu son golünü 2012-2013 sezonunda Beşiktaş'a karşı atmıştı.
Selçuk içeri koşu yaptı. Umut gönderdi arka tarafa. Emre vurdu, gol! Emre'nin golü.